Bugün yanımda bir konuğum var. İşte yanımdaki, yanımdaki konuk. Nasılsınız Senem Hanım?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Yolculuk nereden nereye?
İstanbul'dan Bodrum'a gidiyoruz.
Oo, arada nereye uğrayacaksınız?
Birgi, İzmir'e.
Ev mi alacaksınız?
Bakacağız bakalım kısmet.
Birgi'den bildiriyoruz. Yaklaşık yirmi üç dakika sonra Birgi Çakırağ konaklarında olacağız. Arkadaşlar yanımızda konuklarımız var. Merhaba, nasılsınız? Hmm, ben de çok iyiyim, sağ olun. Hep burada gezer misiniz? Hmm. Hmm. Ay ben de geliyorum. Allah işte ne oluyor? Nasılsınız konuk hanım?
Muhteşemim, muhteşem. Her şey harika.
Evet, varoluşun önderliğinde hayatınız değişik bir şekilde evriliyor. Ne diyeceksiniz?
Yani daha ne, daha neler mümkün? Daha güzel olması için neler?
Sevgilinizi seviyor musunuz?
Çok.
Arkada görüyorsunuz, nerede olduğunu söylemeye gerek yok. Görüşmek üzere. Evet. Senemciğim bir tadar mısın? Tat tat.
Şey, ama tadma işlemleri genelde sende oluyor.
Olsun olsun sen. Den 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 den.
Hmm, enfes.
Önerir misin?
Kesinlikle gelmeli.
Biz töngülü öneriyoruz.
Bütün güllerden derin bir sesi var gözlerinin.
Neler hissediyorsunuz? Hemen hislerinizi alalım.
Çok mutluyum, çok mesudum. Seninle olmak çok güzel.
Hey Tanrım bana üç tane, üç de yetmez beş tane, beş de yetmez yedi tane ver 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 ver.
Oo. Aa. Yuh.
Bu ne biçim iştir diye bana sorma. Her ne halin varsa kendin gör. Bu ne biçim aşktır, sızlanıp yakınma.
Dünyada senden başkası yok.
Bak haberin olsun, aklını kaçırma.
Excuse me. Siz şu yerli değil miydiniz? <laughs> Ha?
Yok hayır, excuse me dediğin öyle miydi ya?
Tabii yerli, binlerce yıllık süper enkarnasyon. Süper enkarnasyon değil miydi?
Yok bir de şey vardı ya, bir manken miydim bir şeydim, ona da öyle diyordum.
Hep kılıktan kılığa giriyoruz.
Türkçe konuşmasını bilmiyor diye.
Tiyatrocu musun? İşte arkadaşlar Yalıkavak Marina'dayız. Yatımızı da bulduk. Arkada Sirius. Sirius'tan geliyoruz, görüyorsunuz. Sizi çok seviyoruz. Ne diyeceksin yatın? iki bin yirmi birin hediyesi olarak sana geldi.
Ha dedim ben, ben sana söylemiştim buradan geçince bulacağız bizimkini diye isminden. Gerçekten bulduk.
Ee, yeni yatın hayırlı olsun. İlk nereye gitmeyi düşünüyorsun?
Teşekkür ederim, sağ ol. Ya sen her yere gidelim.
İlk hedefimiz Bahamalar. Bodrum geceleri.
Ünzile insan dölü.
Nasıl geçti tatil?
Ta- tatil muhteşem. Yani seninle olan her şey zaten yani muhteşem ötesi. Daha ne olabilir?
Seyredenler abarttığınızı düşünecekler.
Hiç de abartmıyorum valla. Onların kendi düşünceleri.
Yani bunlar, yani bunlar gerçek düşünceleriniz mi?
Tabii ki de gerçek. Niye yalan olsun?
Ama bu nasıl olabilir?
Her türlü olabilir. Seviyorsan her şey güzel.
Siz de sevin, sizin de olsun.
Ve sakin susar kadın ünzile.